Osman, 2 gün sonra bir maça çıkacaksınız Didim Belediyespor'la. Hazırlıklar nasıl devam ediyor? Neler söylemek istersin?
Abi yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu maçların da bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Denizli grubunun üstünü de tamamlamaya çalışıyoruz. Bal Ligi'nde son haftalarda önemli bir ses getirdiğimizi düşünüyorum. Gerek oyunumuzda gerek mücadelemizde güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Allah nasip ederse Didim maçıyla bu devam edecek. Her maç önemli. Ama bizim için her maç bir final maçı. Didim maçını da biz böyle olarak görüyoruz. Sanki bizim ligimiz son maçı ve bunu kazanmak şartında gibi düşünüyoruz her maçı. Her maçta ayrı ayrı hazırlanıyoruz. Takım arkadaşlarım, hocalarımla güzel bir ekip olduk. Güzel şekilde hazırlanıyoruz. Rabbim nasip eder de inşallah maçı kazanırsak ayrı bir kutlamasını da bunun yaparız.
Biraz nefes alırsınız değil mi? Bunu alırsanız biraz rahatlar takım alırsanız.
Kesinlikle hem rahatlar hem de bize özgüven hani gelir. Biz başta biraz kötü başladık. Sonrasında çok şükür toparladık ve her geçen gün daha iyi olduğunu görüyoruz. Özgüven. Futbolun en önemli şeylerinden birisi özgüvendir. Hani fazlası da zarar ama bizim için takım arkadaşlarıma ben güveniyorum. Bu özgüven bize her zaman fayda sağlayacaktır.
Peki, teşekkür ederim. Var mı senin başka eklemek istediğin?
Teşekkürler.
Eyvallah.